Kurtar kurtar kurtar, bantlardan kurtulmaya çalış.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz anne baba ile birlikte. Ama biraz
Bugün banttan kurtulma challenge yapıyoruz, tamam mı?
Kurtulma challenge çekiyoruz.
Ama annem beni bağladı bile.
Aşkım Poyraz'a
Bir de Poyraz kurtulamaz.
Ben Poyraz'a yardım edeyim.
Baba bu arada söylüyorum, göster beni.
Tamam.
Bu da bağlı. Çekemiyor.
Aşkım Poyraz'a bak.
Sen var ya bantlayamıyorsun ha.
Ben şu an bilerek yaptım böyle hayatım.
Çekemiyor.
Poyraz yapma, bekle. Aşkım. Poyraz. Bekle aşkım ya.
Tamam yeter.
Evet arkadaşlar, 3, 2, 1 dediğim zaman hemen kendinizi bantlardan kurtarmaya çalışıyorsunuz. Tamam mı Poyraz?
Evet.
Tamam mı Lina?
Tamam.
Tamam mı hayatım?
Tamam.
3, 2, 1, başla. Kurtarın kendinizi. Kurtar kurtar kurtar, bantlardan kurtulmaya çalış.
Ayaklarını aç çabuk çabuk çabuk.
Poyraz'dan önce açın çabuk.
Ayaklarını açman
Poyraz
Çabuk çabuk,
lazım.
aç, Poyraz. Aç Poyraz, aç.
ayaklarını aç. Poyraz yenemeyecek, hadi. Ayaklarını çıkar, ellerini çıkar.
Dur üstünü açayım, ayaklarını kendine aç.
Tut şunları, tut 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 tut. Çabuk ya.
Oğlum bu ne lan?
Yes! Lina kazandı. Poyraz, Poyraz da kazandı. Hadi Lina, Poyraz'ın ayaklarını çözün beraber.
Dur oğlum, elini çek.
Ayaklarını çöz Poyraz.
Elini çek. Nasıl bir bant yaptın lan karım? Bırak ayaklarını kendi aç.
Aç Poyraz ayaklarını.
Ayaklarını aç oğlum. Ayaklarını. <laughs> Aç aç aç. Ulan bir kat var, aç. Orayı kapat.
Abayı okmuyor, portakayı.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Baba.